Topkapı Sarayı Müzesi, bin üç yüz yıllık tarihi kapsayan dünyanın sayılı silah koleksiyonlarına ev sahipliği yapıyor. Zamanla korozyona uğrayan eserler kompozit atölyesinde restore edilerek geleceğe taşınıyor.
Çalışmalarımız restorasyon süreci şöyle, Teknik Uygulama Başkanlığı restorasyonu yürüten başkanlıktır. Müzecilik Başkanlığı'ndan restorasyona ihtiyacı olan eser tespit edilip bize havale edildiği zaman eser onarıma alınıyor. Onarıma alınan eserler atölyeye gelir. Atölye sürecinde bunun belgeleme zaman süreci vardır. Belgeleme süreçlerini yapıyoruz. Belgeleme sürecinden sonra uygulama aşamasına geçiyoruz. Topkapı Sarayı'nda on üçüncü yüzyıldan başlayıp yani on yedinci yüzyıla kadar eserler, ateşli ve geleneksel silahlar var. Bunlar kılıç, kalkan, ok, yay, çeşitli koruma, zırh gibi eserlerle değişiyor. Hepsi atölyeye gelip onarımdan geçiyorlar. Malzeme bozulması yüzeyinde mesela bir metal eserden tabiri caizse yüzeyinde oksitlenme başladığı zaman eserde bir bozulma olduğu ortaya çıkıyor. O hemen bizim görevli arkadaşımız onu tespit edip restorasyon sürecinin başlaması gerektiğini söylüyorlar. Tekstil eserde yüzeyinde belki bir şey bulaşı olabiliyor. Dökülmeler meydana geliyor. Ahşap eserde kurtlanmalar en çok meydana gelendi. Fil dişi eserlerimiz var. Onların organik eserlerde yüzeyde bozulmalar, lekelenmeler meydana geliyor. Bunlar Devamında restorasyon süreci gerektiriyor. Restorasyon yaparken belirli kurallar vardır. Uluslararası kurallar vardır. Bu kurallar her eser için geçerlidir. Ama her eser için tek bir reçete vardır diyemeyiz. Onun planı uygulama, o belgeleme aşamasında bahsettiğimiz bölümde o belgeleme aşamasında uygulama planını çıkartırız biz. O planda belli olur nasıl bir uygulama yapacağımız. on üçüncü yüzyıl bir kalkan tombak eser kendisi. Tombak bakır üzerine eski yöntemle altın kaplama kaplamaya denir. Bunun üzerinde bakır, ana maddesi bakır olduğu için bakırın bozulmasından kaynaklı altın yüzeyi bozuluyor. Bakır oksidasyon atar. Oksidasyon yüzeydeki altını bozduğu zaman restorasyon süreci olur. Biz bunu altına zarar vermeden mümkün olduğunca altını muhafaza ederek o oksidasyonu alıyoruz. Sonrasında orayı pasifize edip koruyucu sürerek tekrar sergi alanına gönderiyoruz. on altıncı yüzyıl sonu on yedinci yüzyıl sonu bir eser, unik bir eser. Bir padişah ve yüksek bir devlet büyüğüne hediye olduğunu düşünüyoruz. Demir üzerinde ahşap ve altın kaplamadan oluşuyor. Evet, üzerinde alttaki demir, bundaki problemimiz de alttaki demirden kaynaklı demir korozyonu yüzey, yüzeydeki altını bozuyor. Altına zarar veriyor. Yani altın yüzeyi komple kaldırıyor. Biz bu demir korozyonunu durdurup mevcut altını korumaya çalışıyoruz. Ona yönelik işlem yapıyoruz. Restorasyon sürecinde mümkün olduğunca gel, özgün malzemeyi koruyup ve aynı şekilde geri dönüşebilir, geri dönülebilir malzemeleri kullanmak çok önemlidir. Bu malzemeleri kullanarak restorasyon yapıyoruz. Eserin restorasyon sürecini aslında eser kendisi belirler. Eserin mevcut durumu, yaptığımız uygulamalara karşı verdiği tepkiler. O tepki, tepkiler süreleri belirler. Biz korozyonu yüzeyden aldığımız zaman orayı izlemeye alıyoruz ondan sonra. İzleme takip ediyoruz. Tekrar verdiği zaman süreç devam ediyor demek. Ama durduysa artık biz bunu koruyucu ve konservasyon yöntemiyle artık sergileme alanına alabiliyoruz.
Silah koleksiyonu bin üç yüz yıllık geniş bir zaman dilimini kapsamaktadır. Bunun içerisindeki en zengin örnekler Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren gelen, ardı sıra gelen sultanlara ait silahlar, bizzat kendilerine sipariş ettikleri hediye yoluyla gelenler ve yine aynı zamanda savaşlar sonu, yapılan savaşlar sonucunda gelen ganimetlerden oluşmaktadır. Bunlarla birlikte yine Yavuz Sultan Selim'in Mısır fethinden sonra mukaddes emanetlerle gel-, birlikte gelen Emevi ve Abbasi halifelerine, sultanlarına ait olan kılıçlar, bunların yanı sıra yine Memlük sultanlarına ait, özellikle Kansu El Gavri ve Kayıtbay'a ait olan özel eserler mevcuttur. Yine bunun yanında daha çok işte diplomatik ilişkilerle birlikte İran, yine Mısır, Suriye, Memlük gibi birçok e, ülkeye ait yine mevcut e, sanatsal değerleri çok yüksek e, silahlar mevcuttur. E, Koleksiyonda otuz üç bini aşkın eser mevcuttur. Bunların e, özellikle e, en e, yüksek bölümünü Osmanlı dönemine ait, Osmanlı sultanlarına ait özellikle silahlar oluşturur. E, her biri e, özellikle sanatsal değeri çok yüksek, e, kullanılan materyalin en üstün kalitede olduğu, e, dünyada nadide bulunan eserler arasındadır.